Arkadaşlar merhaba. Bu videoda C A T S T N yirmi sekiz isimli kedi tasarımlı R G B çocuk kulaklığını inceleyeceğiz. Öncelikle kutuya bir bakalım arkadaşlar. Kutu üzerinde kulaklığın tasarımını bize göstermişler. Aynı şekilde bu tarafta da kutu üzerinde çeşitli bilgiler var arkadaşlar. Cihaz hakkındaki çoğu bilgiyi kutu üstünden alabiliyoruz. Öncelikle ben bunlardan bahsedeceğim size. Cihazımız Bluetooth beş sıfırı destekliyor. Bluetooth beş sıfır sürümüyle çalışıyor. Kulaklığımızın sürücüleri kırkar milimetre çapında oldukça büyük sürücüler. Bu kırk milimetre olması da kulaklığın ses kalitesini oldukça etkiliyor. Empedansımız otuz iki ohm arkadaşlar. yedi saat konuşma, yedi saat müzik dinleme gibi değerler vermişler bize kutuda. Gerçekten de test ettiğimizde yedi saate yakın. Şöyle yedi saat. Orta düzeyde dinlediğinizde yüzde elli yüzde altmış seviyelerinde ses yüksekliğinde dinlediğinizde yedi saat alabiliyorsunuz. Full ses açıkken, tam olarak açıkken yedi saati bulamayabilirsiniz. üç dört saat, beş saat diyelim tam açıkken. Bu değerler hep yüzde elli yüzde altmış civarında ölçülerek bilgilere yazılır. Kulaklığımızın dört yüz miliamper bataryası var arkadaşlar. Bu bataryada beş voltla şarj olabiliyor. beş voltluk herhangi bir adaptörle iki ya da iki buçuk saatte şarj edebiliyorsunuz. Daha hızlı bir şarjınız varsa bir buçuk bir saatte bile şarj olabilir. Hızlı şarj özelliği yok ama cihazda. Ayrıca yirmi hertz ile yirmi kilohertz arasındaki sesleri bu kulaklığımız bize iletebiliyor. Birazdan tasarımını da göstereceğim zaten. iki nokta dört gigahertz frekansını kullanıyor. Dediğim gibi dört yüz miliamperde bataryası var. on metrelik Bluetooth çekim mesafesi var. Bluetooth'un standart çekim mesafesini bu cihazda da koruyor. Bluetooth'un standart çekim mesafesi zaten on metre arkadaşlar. Şimdi kutuyu açalım. Kulaklığımıza bir yakından bakalım. Tuşlarına yakından bakalım. Şöyle kutumuzu bir kenara alalım. Şu şekilde bir pakette çıkıyor kulaklığımız. Şu şekilde tamamı plastik kasadan oluşan, plastik malzemeden oluşan bir kulaklık. Şu kulak petleri, sunileri oldukça yumuşak, sert değil ama çok kalın da değil. Bazı kulaklıkların bu süngerleri çok kalın olursa kafada sağdan ve soldan sıkıştırmaya, baskıya sebep oluyor. Bunda öyle bir şey söz konusu değil. Şu şekilde açarak kafamıza göre kulaklığı ayarlayabiliyoruz. Mesela ben bu şekilde tam olarak açtığımda bana biraz büyük geliyor. Şöyle iki ya da üç kademe ben ilerlettiğimde kulağım tam olarak oturuyor. Şurada şöyle göstereyim.
Tuşlar var arkadaşlar. beş adet tuş: açma kapama, işte bir sonraki şarkı, bir önceki şarkı, ses açma, ses kısma, telefona cevap verme ve equalizer modları. Şimdi kulaklığımızın açma kapama tuşuna uzun basınca kulaklık açıldı. Bilmiyorum stüdyo ışıklarından dolayı kulaklığın ışıkları ne kadar görünüyor ama hem şurada işte kedinin kulakları kısmında hem de şöyle sağda ve solda. Ben bunları size daha karanlık bir ortamda da göstereceğim. Kulaklığın şurasında bir silikon yer var arkadaşlar. Bu kafanızın üst bölümünün acımasını engelliyor. Süngerimsi bir silikon diyebiliriz. Gayet yumuşak ama bastığında içte kalmıyor. Bu şekilde bastırdığında hani çöker kalır ya, o şekilde bir silikon değil. Gelelim kontrollere. Kulağımızdan çıkaralım. Şu ışıklar, şu kulaktaki ve kedi kulaklarındaki ve bizim kulağımızdaki ışıklar sürekli yanmak zorunda mı diyecekseniz yanmak zorunda değil. Açma kapama tuşuna iki kere ard arda basarak ışıkları biz kapatabiliyoruz arkadaşlar. Şu anda kapandı. Açma kapama tuşuna iki kere ard arda bastığımızda ışıkları kapatabiliyoruz. Tekrar iki kere ard arda bastığımızda ışıklar açılabiliyor. Ses kalitesine geldiğimizde bir şarkı çaldıralım ve dinleyelim. Dışarıdan tabii ki de duyulacak çok yüksek ses açtığınızda. Şu kulak pedleri gayet yumuşak. Ben sevdim. Kulağı acıtmıyor. Şöyle oturttuğumuzda sağdan soldan kulağa aşırı bir şekilde baskı yapmıyor. O durumunu da sevdim. Zaten çocuklar için bir kulaklık olduğu için o yüzden R G B renkli ve kedi temalı bir kulaklık. Çocuklar için de gayet uygun bir sesi var. Ha, siz bu kulaklıkla müzik dinleyemez misiniz? Gayet güzel dinlersiniz. Çok güzel bas, bas veriyor arkadaşlar. Çok farklı türlerde müzik dinledim. Benim kulaklık fiyatına göre çok hoşuma gitti. Tabii ki de telefon üzerinden de ses kısma, ses açma işlevlerini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ben size yakından tuşları göstermek istiyorum. Şu ses açma tuşuna tek tek bastığımızda sesi açıyor. Uzun bastığınızda bir sonraki şarkıya, ses kısmaya tek tek bastığınızda sesi kısıyor. Uzun bastığınızda bir önceki şarkıya geçiyor. Şurada bir equalizer tuşumuz var. Tek tek bastığınızda equalizer'ı değiştiriyor. Yani varsayılan tanımlı içinde equalizer'lar var. Bu equalizer'lar arasında tek tuşla geçiş yapabiliyorsunuz. Şuradaki en üstteki telefon tuşu da telefona cevap verme. İki kere arda arda bastığınızda en son numarayı arama. Tabi telefon üzerinden yapıyor bu arama işlemini. Arkadaşlar bu sesi C A T S T N yirmi sekiz model isimli çocuk oyuncu kulaklığından dinlemektesiniz. R G B ışıkları olan ve bu ışıklar kapatılabilen, ses kalitesi de gayet güzel bir kulaklık kendisi. Bu kulaklığın mikrofon kalitesini de şu anda sizler duyabiliyorsunuz. Umarım Mikrofon kalitesini beğenirsiniz. Ses üzerinde herhangi bir oynama yapmayacağımı belirtmek isterim. Tasarıma geldiğimizde bazı şeyleri söylemeyi unuttum. Onları da atlamayalım. Bakın şurada bir hafıza kartı girişi var. Hemen yanında micro U S B'den şarj oluyor. Kısa bir micro U S B kablosu çıkıyor. Buradan şarj ediyoruz. Hemen yanında da isterseniz kulaklığı kablolu olarak kullanabiliyorsunuz. Kablolu olarak kullandığınızda yani üç buçuk, iki taraflı üç buçuk milimetre jackla bilgisayara, telefona bağlayabiliyorsunuz. Buradan e, tuşlardan modu değiştirip Bluetooth modundan jack moduna, A U X moduna almanız gerekiyor. Şimdi bir şarkı dinleyelim ve hemen videomuzu yavaştan sonlandıralım arkadaşlar. Dışarıya ses veriyor mu Derya?
Veriyor.
Dışarıya ses veriyor. Şu an ama en yüksek seste arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bası da gayet kuvvetli. Ben ürünün ses kalitesini ve şu R G B ışıklarını gayet beğendim. Çocukların da çok beğeneceğini düşünüyorum. Hatta bu ürünün yorumlarına baktığımda kızına, oğluna bu ürünü alanlar çok beğenmişler. Çocukları ürünleri, bu kulaklığı çok beğenmiş. Özellikle ışıklı olmasını ve ses kalitesini de oldukça beğenmişler. Fiyatının hakkını veren bir ürün diyebilirim arkadaşlar. Ürünün iki sitede de satış linkini sizlerle aşağıda açıklama bölümünde paylaşacağım. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.